Güzel görünen bir mutfağa sahip olmak, fırınınızı temizlemenin önemli olmasının yalnızca bir nedenidir. Kirli bir fırını ısıttığınızda, yapışmış yiyecekler mutfağınızda hoş olmayan kokulara ve yemeklerinizde istenmeyen tatlara neden olabilir. Fırınınızı temiz tutmak, akşam yemeği vakti geldiğinde daha az hazırlık çalışması yapmanız anlamına gelir. Genel olarak fırınınızı her üç ila altı ayda bir, dökülme ve dağılma meydana gelmesi durumunda da daha sık temizlemeniz önerilir. Fırınınızı iyice temizleyebilmeniz için anlatacağımız bu dört adımı eksiksiz bir şekilde uygulamalısınız.
Videoya geçmeden önce aranızdan on kişiye hediye edeceğimiz bu dijital kitabı tanıtmak isterim. Bu kitap temizlik, dekorasyon, ev tadilatı, bahçe bakımı, evcil hayvan bakımı, enerji tasarrufu gibi konulara ve daha birçok detaylara değinir. Hediyenizi almak için yapmanız gerekenleri aşağıdaki yorumlar kısmında bulabilirsiniz.
Birinci adım, fırın raflarının temizlenmesi. Tıpkı fırınınızın geri kalanında olduğu gibi fırın raflarınız da yağ ve döküntüleri toplayabilir. Onları ıslatmak ve ovalamak kiri gidermeye yardımcı olabilir. Peki tüm bu işlemler nasıl yapılmalı? İlk olarak fırın raflarını soğumuş fırınınızdan çıkarın ve büyük bir lavaboya yerleştirin. Lavabonuz rafları düz bırakacak kadar büyük değilse, çizilmeyi önlemek için küvetinizi eski havlularla kaplayabilirsiniz. Lavabo küvetinizi rafları içine alacak kadar suyla doldurun, ardından suyun içine bardağın yarısı kadar bulaşık sabunu veya üçte biri kadar çamaşır deterjanı dökün. Rafların kirliliğine bağlı olarak en az iki saat veya bir gece bekletin. Bekleme işlemini de tamamladıktan sonra rafları sert bir fırçayla fırçalayın. Ardından bulaşık beziyle çıkan kirleri silin. Fırın raflarını tamamen duruladıktan sonra ise korozyon ve paslanmayı önlemek için temiz bir bezle kurulama işlemini yapın. İkinci adım, fırın içinin temizlenmesi. Zamanla fırınınızın duvarlarında yiyecek birikmesi yaşanabilir. Bu nedenle fırının içini sık sık temizlemeniz önemlidir. Fırının içini kabartma tozu, sirke veya limon suyuyla silmek, inatçı sıçramaları ve dökülmeleri gidermenize yardımcı olabilir. Bir önceki adımda çıkardığınız rafları yerlerine koymadan önce fırının içini kabartma tozu yardımıyla tertemiz yapabilirsiniz. Bunun için bir kaseye yarım fincan miktarınca su ve üç yemek kaşığı kabartma tozu ekleyin. Sonra bu karışımı ince ve sürülebilir bir macun haline getirin. Bir fırça veya esnek silikon kullanarak karışımı fırının içine yayın. Fırın kapağının camı da dahil olmak üzere fırının tüm iç kısmını bu macunla kaplayın. Fırınınızın kirliliğine bağlı olarak en az yirmi dakika, en fazla bir gece boyunca bekleyin. Ardından fırını nazikçe ovmak için bir ovma süngeri veya plastik kazıyıcı kullanın. Bir diğer yöntemde ise fırının iç kısmına beyaz sirke veya limon suyu püskürtün. Sonra tüm bu alanı nemli bir bez yardımıyla silin. Üçüncü adım, fırın kokusunun giderilmesi.
Fırınınızın içini temizlemek, kokuların çoğunu gidermeye yardımcı olacaktır. Ancak balık kokusu gibi bazı sinir bozucu yiyecek kokularıyla mücadele etmek daha zordur. Aslında limon suyu, beyaz sirke veya vanilya gibi evlerde yaygın olarak bulunan maddelerle fırınınızın kokusunu giderebilirsiniz. İlk olarak fırını düşük bir sıcaklıkta önceden ısıtmaya başlayın. Daha sonra bir pişirme kabının içerisine bir parmak seviyesi kadar su ekleyin. Bu suyun içerisine tercihinize ve elinizde ne olduğuna bağlı olarak bir çay kaşığı beyaz sirke, limon suyu ya da vanilya ekleyin. Ardından pişirme kabını fırına güvenli bir şekilde yerleştirin. Koku gitmemiş ve su buharlaşmışsa pişirme kabınıza su ekleyin ve devam edin. Fırının kokusu tamamen nötralize olunca kabı alın ve yenilenen fırınınızın keyfini çıkarın. Dördüncü adım: fırının dış temizliği. Fırınınızın dışını doğru şekilde temizlemek, her şeyin daha temiz görünmesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda fırınınızın yüzeyini korumaya da yardımcı olabilir. İlk olarak fırınınızın kapağını sirke ve cam temizleyici yardımıyla temizleyin. Ardından fırının üzerindeki ocak gözlerini ve demirlerini çıkarın ve bir kabın içine yerleştirin. Bu kabın içine ise su doldurun ve bir kaşık kabartma tozu ekleyin. on dakika bekledikten sonra tüm ocak gözlerini ve demir parçalarını bulaşık süngeriyle çitileyin. Lekelerin daha güzel çıkması için diş macunu sürerek çitilemenizi tavsiye ediyoruz. Ardından ocak yüzeyinin tamamına yağ çözücü püskürtün ve on beş dakika bekleyin. Yüzeyi temizledikten sonra son olarak sirke püskürterek bir kere daha temizleyin. Ayrıca dijital bir fırın kullanmıyorsanız, yazıların ve rakamların olduğu yerleri silinmemesi için daha narin bir şekilde temizleyin.